I give you my heart.
Evet değerli arkadaşlar, ben Muhammed Bozkurt. Bugün sizlerle beraber Boom Beach'te ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet dostlar, köylülerimizi kurtarmıştık. Hatta süper mi süper köylülerimizi kurtarmıştık. Şurada hemen yükseltelim. Yok, ben kullanmayacağım. Bir sürü de insanlar var. İnsanlarımız var. Bakalım. Kasamız var. Kaynak diyor. Tamam. Kasamızı şuraya koyalım. Tamam. Ne oldu? Haberler diyor. Çıkmadı. Videolar diyor. Birisi bize mi saldırmış yoksa? Bilmiyorum. Yok herhalde, çıkmadı. Gene çıkmadı. Boş verin dostlar. Bu arada şurada bir şey gelmiş. Hemen alalım onu. Ne bu? Gembot. Yükselt. Hadi ver 4 tane. Asker birlikleri değiştir. Tamam. Kalsın bu. Bir tane mi ekleyebiliyorsun? Aa, bir dakika. Bir tane var. Bir tane var. Niye bir tane var? Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu dostlar. Şimdi nasıl yapabiliriz diye düşünüyorum. Savunmamız da yok. Hiçbir şeyimiz yok. O zaman köylülerimizi kurtarmaya. Şurada bir sandığımız var. Sandığımızdan 5 elmas çıktı. Saldıralım, saldıralım. Direkt saldıralım dostlar. Hiç beklemeyelim. Hiç beklemeden saldıralım. Zaten bir tane var herhalde, yanlış duymadıysam. Aynen, bir tane var da oho yüksek şeyli olabilir. O yüzden direkt oraya ışınlayacağım. İki tanesini. Öleceğiz muhtemelen. Bari ilkten şuna saldırırlarsa. Evet, ölüyor. Hadi hadi hadi. Evet, indirdiniz. Harikasınız. Hemen şuradan şunu da bir kere bomba atayım.
Kazanıyoruz. Savaşın sonlanmasına 3 dakika 30 saniye. Zaten onu aldığımız zaman her şeyi patlatmış oluyoruz dostlar. Evet. Gene köylülerimizi kurtardık. Bizi kurtardığınız için hiç yemek vermeden ve dinlenme izin <laughs> vermeden bizi günlerce çalıştırdılar. Olabilir. Sonuçta ben geldim ve kurtardım sizi. Şimdi birliklerimizi aldık. Geriye döndük dostlar. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi şuraya 270 verip buraya bir keşfedelim. Buraya keşfedelim. Ne verdi? O 23 elmas. Şimdi ne diyor? Komuta gelişimi desteklemek için bize bir ikmal sandığı gönderdi. Aç ve bir ödül seç diyor. Alalım. Tabii ki de elmas bir tane olmaz. Bir tane elmas olmaz. Bundan alacağım maalesef. Bir tane daha ne geldi? 7 elmas geldi dostlar. Ne yapabilirim? Aslında şuradan doğru açılmak istiyorum ben. Keskin nişancı kardeşler var. Oh. Böyle belki bize bir sandık çıkar. Sandık çıkmadı. Hadi sandık çık diyecektim. Sandık çıkmadı. Bu dördüncü seviye. Biz kaçıncı? Biz de dördüncü seviyeyiz ama bizim daha ikmalimiz gelmedi herhalde. Bir dakikamız varmış. Yükseltebiliyor muyuz? Güzel, güzel. Bir dakika. Ne diyor bu? Ek kapasite bir tane diyor. Olmadı ki bu şimdi. Bilmiyorum da. Ne diyor? Gembot birliklerine atış desteği ve ikmal malzemeliği sağlar diyor ama bilmiyorum. 30 dakika diyor. Bunu yayında değilken yapacağım. Tamam, devam et. Evet dostlar, şimdi takviye yapalım. Tamam, hemen takviye yap. Tamam. 45 saniye değil. Hadi devam. Tamam arkadaşlar, şu anda birliklerimizi hazırladık. Sesim pek gelmeyebilir. Kusurunuza bakmayın. Hemen gidelim. Güzel bir savaş yapalım. Keskin nişancı kardeşlere saldıracağım ben. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz dostlar.
Şu iki kuleyi de almam lazım benim. Bir tane sana, bir tane sana, bir tane sana, bir tane sana. Olmadı. Niye olmadı? Çok kötü oldu. Bir tanesini şuradan vereceğim. Bir tanesini de şuradan vereceğim. Aa, bak bak bak, ölüyor ama. Evet, öldürün hepsini. O iki kuleyi de öldürürsek direkt diğerlerini de alabileceğiz dostlar. Bir tane de şuraya fırlattık mı zaten bitiyor. Evet dostlar, gene köylülerimizi kurtarmayı başardık. Kara muhafızlar bu barışçıl ada sakinlerinden ne istiyor? Zorla çalıştırıyorlar ama ne diye her yere kazıyorlar? Yani. Evet, 3 tane askerimiz ölmüş. Evet, burası da artık bizim. Saatte 21 altın geliyormuş burası. Mühimmat ikmali 2 diyor. Saldıralım bakalım burayı da. 3 tane 3 tanedir. Evet, şimdi gelelim zorlulara. Şimdi bir tanesini şuraya atsam. Ama çok kötü oldu bu. Heh. Bir tanesi de şuraya atsam. Süper oldu bence. Şöyle şöyle verelim ikisini de aynı anda. Ya, farklı bir strateji deniyorum şu an ama bunlar farklı yerlere gidiyorlar. Evet, 7 diyor. Güzel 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 güzel. <clears throat> En azından bir tanesini öldürebiliriz dostlar. Tamam, bir tanesi bitti, bir tanesi bitti, bir tanesi bitti. Haydi bir tane daha, bir tane daha öldürün. Hiç askerimiz kalmayacak herhalde böyle giderse dostlar. Evet, kalmayacak herhalde. Oo, bayağı da askerimizi yiyor. Baksana şuna. Hadi süpersiniz be. Helal olsun askerler. Şu anda 6 askerle köylüleri kurtarıyorum. Ve gene kazandık dostlar. Zafer. Gene 3 asker zayiat verdik ama yapacak bir şey yok dostlar.
Ne diyor? Saatte 21 altın diyor. Tamam. Şimdi birazcık dönmemiz lazım. Takviye yapmamız lazım buralara. Tamam. Şu ne? Bir dakika. Şu gözlem kulelerini yükseltmemiz lazım bizim. Yani çünkü seviye 1. Buralardan hiçbir şey alamıyoruz herhalde, öyle değil mi? <clears throat> Evet dostlar, hiçbir şey alamıyoruz. Ama olsun. Seviye atlayana kadar savaşacağız, savaşacağız, savaşacağız da savaşacağız ve seviye atlayacağız. Seviye atlaya atlaya da zaten kendimizi geliştireceğiz. Şu anda bize saldıran kimse yok. Aynen. Şu ne? Taş diyor. Ya kalsın kalsın, bunlar kalsın. Şu ne? Kaplumbağa. <laughs> Kıyıya vurmuş. Bak bak bak, gördün mü? Ben hemen gelince bak uzaklaşayım. Bak gördün mü? Dokununca hemen içeriye gömüyor kendisini. Evet dostlar. Sanırım bu ikinci bölümdü. İkinci bölümün daha sonuna geldik. Yani ikinci bölümde değilse hakkınızı helal edin. İkinci bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.